Bir ay önce, bu vaaza başlamadan önce evimize güzel bir haber geldi ve biraz heyecanlandım. Sonra Murtaza ile konuşmaya başladığımız zaman heyecanlanma, korkma, merak etme, her şey düzelecek dedi. Yok dedim, heyecanlandım ama şimdi vaazı düşünüyorum. Yani Rab ne söylemek istiyor, ben bunu düşünüyorum. Bu güzel haberle ilgili. Ve Rab bana söylediği şey bu. Bir yolculuk hakkında konuşmak istiyorum ve o anda bir güzel bir yolculuk benim aklıma geldi. Biliyorsunuz, şimdi vaaza başlamadan önce de fark ettiniz, bazı kardeşler yolculuğa gidiyor. Melih Hoca döndü ve güzel bir zaman. Her zaman yolculuğa başladığımız zaman kış olsun, yaz olsun ona göre kıyafetler hazırlıyoruz. Bavulumuz ona göre hazır. Eğer bir kişinin, bir kardeşin, bir ailemizin, anne babamızın evine gitmek istiyoruz. Onlar için güzel hediyeler alıyoruz, onları düşünüyoruz. Çok heyecanlıyız, ailemizi göreceğiz ya yeni bir şehir, yeni bir ülke göreceğiz. Gerçekten çok güzel bir zaman geçiyor bizler için. Dedim Rab tamam, yani çok güzel bir yolculuk olacak, yolculuğa çıkıyoruz hayatımızda. Ama bir imanlı olarak, bir Hristiyan olarak nasıl bir yolculuk yapabiliriz ve nasıl bir yolculuğa biz çıkabiliriz? Tamam, ailemize gittiğimiz zaman, başka bir şehir, başka bir ülkeye gittiğimiz zaman güzel şeyler götürüyoruz. Eğer bir imanlı olarak Sara, eğer sen iş yerine gitmek istiyorsun, pazara gitmek istiyorsun, kiliseye gitmek istiyorsun, arkadaşın evine gitmek istiyorsun, eskilere kadar gitmek istiyorsun, başka bir şehir, başka bir ülkeye gitmek istiyorsun. Sen kendi yanında neler taşıyacaksın? Hangi ayet, kutsal kitaptan hangi bölüm? Bir terzi nasıl bir kumaştan güzel bir parça diker ve onu giyersin ve harika, üzerinde harika görünür. Sara, sen hangi ayeti seçmek istiyorsun? Hangi ayeti kutsal kitaptan senin kalbinde gerçekten çalışmış ve onu gittiğin yere götürmek istiyorsun ve Rabbin yüceliğini, Rabbin görkemliğini, Rabbin sana verdiği esenliği, gücü göstermek istiyorsun. Rabbin sana verdiği özgürlüğü sen götürmek istiyorsun ve bunu Rabbin yüceliği için yapmak istiyorsun, düşündüm. Çünkü asla böyle bir şey o geceye kadar düşünmemiştim. Ben bir yere gittiğim zaman tamam, yani her zaman tuz ve ışık olmam gerekiyor. Bunun farkındayım, bunu biliyorum. Ama şimdi farklı bir konu. Benim ne yapmam gerekiyor? Eğer imanlı hayatımda bir yolculuk yapıyorsam, ki yapıyoruz, hepimiz bir yolculuk içindeyiz ve bunu ilk başta söylemek istiyorum. Asla yalnız değiliz. Bu yolculuk içinde Rabbin ruhu bizimle ve bizi yönetiyor. Ve düşündüm ve dua etmeye başladım. Rab, senin sözün diri.
Yani bir bölümü ben seçeceğim de ama diğer bölümler ne olacak? Bir bölümü ben seviyorum da diğer bölümleri sevmiyorum. Bunu gösterecek mi? Ve bununla ilgili düşünmeye başladım. Rab, Yuhanna kitap 3. bölüm 16. ayet. Biliyorsunuz imanlar bu ayetleri çok ezber, çok seviyorlar ve çok bu ayetlerden bereket alıyorlar ve anahtar bir ayet, bir derste bize böyle söylemişler. Kutsal kitapta anahtar bir ayet. Rab neden gökleri, yerleri, bizleri yarattı diye. Tekrar düşünmeye başladım, dua etmeye başladım ki ben bir kadın olarak, bir anne olarak, bir imanlı kız olarak ben bu ayeti nasıl kendi üzerime giyip ve başka insanlara bu yolculuk hayatında götürebilirim? Kutsal kitapta Yuhanna bölümünde 3, 16. ayet böyle söylüyor. Çünkü Tanrı dünyayı o kadar sevdi ki biricik oğlunu verdi. Öyle ki ona iman edenler hiçbiri mahvolmayacak, mahvolmasın. Hepsi sonsuz yaşama kavuşsun. Amin.
Amin.
Çok seviyoruz. Gerçekten çok bereketli bir ayet. Ben sizi teşvik etmek istiyorum. Benim hayatımda bu ayetle ilgili biraz konuşacağım. Benim hayatımda bu ayetle ilgili dua ediyorum ve düşünüyorum. Bir yere gittiğim zaman fark etmez. Başka şehir olsun, ülke olsun, pazara kadar olsun. Ailemin yanında olsam, kilisemde olsam, yaşadığım şehirde, yaşadığım ülkede olsam. Bu ayeti nasıl ben insanlara kendi hayatımda gösterebilirim? Sizin hayatınızda böyle bir ayet var mı? Sizin yolculuğunuzda, iman yolculuğunuzda, kutsal kitaptan ben bu ayeti gerçekten benim hayatımda çalışıyor, kalbimde çalışıyor ve gittiğim yere bereket olmak istiyorum ve bu bereketi göstermek istiyorum. Bazen böyle düşünüyoruz. Ben şimdi Türkiye'deyim de biraz bekleyeyim, biraz yaşım ilerlesin, biraz da kutsal kitap okuyayım, biraz da öğreneyim. Sonra bir şeyler Rab'le ilgili yaparım, sonra hizmet ederim. Sonra ev işimi bir değiştirsem ya, bir ailemden bir, bu evin içinden bir çıksam ya, bu kilisemi değiştirsem ya, arkadaşımı değiştirsem ya, bunları yapsam ya, bir şey yapacağım, artık başlayacağım. Kardeşlerim, sizi teşvik etmek istiyorum. Rab sizin olduğunuz yerde, şimdi hangi durumdasınız? Rab sizi bereketlemek istiyor. Sizin aracılığınızla çalışmak istiyor. Gerçekten sizlerin hayatında kendini yüceltmek ve diğer insanlara fark göstermek istiyor.
Olduğunuz yer neresi? Nereydi şimdi? Herkes kendi hayatında, kendi evinde, kendi kalbinde bunu biliyor. Bazen zor durum olabilir, bazen korku içinde olabilir, bazen utanç içinde olabilir, bazen yoksulluk içinde olabilir, bazen umutsuz içinde olabilir. Neredeyiz? Bunu bilelim. O durum bitsin değil. Rab olduğumuz yerde bizi bereketlemek istiyor. Olduğumuz yer neresi içe, herkes için, her insan için farklı bir yer. Olduğumuz yerde Rab bizi bereketlemek istiyor. Bu harika bir bereket bizler için. Rab, Sara sen bu dönem, sen Türkiye'den çık, sen İran'dan çık, sen bu ülkeden, bu şehirden, bu evden çık, ben senin hayatında bir şey yapacağım değil. Olduğun yerde Rabbin yüceliği, Rabbin bereketi senin hayatında olması ve görünmesini Rab bunu istiyor. Ve bu yolculuk içinde söylediğim gibi asla biz yalnız bir kişi değiliz. Bu bereketli, güçlü bir bu yolculuk içinde Rab bizi bereketliyor. Nasıl ailemizi seviyoruz, nasıl iyi şeyler onlara götürüyoruz. Bu hayatımızda da imanlı olarak da bir yere gittiğimiz zaman en iyi, en güzel şeyleri götürelim. Bizim için bir imanlı olarak en iyi, en güzel şey ne? En doğru, en gerçek olan, en diri olan şey ne? Rabbin sözü. Ve bunu biliyoruz. Hep bunu dualarımızda söylüyoruz, ilahilerimizde söylüyoruz. Biliyoruz gerçekten herkesin bizim bu yolculuk sırasında bizim bu iyi habere ihtiyacı var. Bizim Rabbin sözünü duymaya ve bu sözü duyduktan sonra bu sözün içinde yaşamaya herkesin gerçekten ihtiyacı var. Ve güzel bir zaman, güzel bir fırsat bizler için. Ki bu yolculuk içinde biz asla yalnız değiliz ve Rabbin değerli sözünü her yere götürebiliriz. Fark etmez. Her yere Rabbin değerli sözünü götürebiliriz. Çünkü bizim sözümüz değil, Rab bizim aracılığımızla çalışmak istiyor. Bizim olduğumuz yerde bereketlemek istiyor. Ayete dönmek istiyorum. Yuhanna 3:16. Düşündüm. Bu ayetle ilgili düşündüm. Sen Sara ne yapabilirsin? Nasıl bunu insanlara götürebilirsin? Bunu bir iki kere anlattım. Benim geldiğim kültür böyle diyor. Kadınlar erkeklerin yanında konuşmaz. Kadınların sesini bir erkek duymaz. Ve bu çok zor. Her zaman kadınlar erkekten arka demeyeyim, saymıyorlar. Çoğu zaman böyle yapıyorlar ve maalesef bu aile içinde de çok fazla oluyor. Ama ben şimdi bir imanlı olarak özgürüm ve İsa Mesih kanı aracılığıyla özgür kılındım.
İranlılar topluluğuna giriyorum, Afganlar topluluğuna giriyorum, Türkler olsun topluluğuna giriyorum ve orada Rab'be hizmet etme fırsatı benim için oldu. Düşündüm, ben bunu nasıl gösterebilirim? Bir kişi ki her zaman ona konuşmayacaksın, hiçbir şey demeyeceksin, ağzını açmayacaksın, asla asla bir şey yapmayacaksın diyen bir kişi nasıl bunu yapabilir? Bunu yapan Rabbin gücü, Rabbin esenliği ve Rabbin sözü. Rabbin bize verdiği bereket. Bir yere gittiğim zaman bundan sonra bunun için dua ediyorum ve çaba gösteriyorum. Ve Kutsal Ruh'tan istiyorum her gün bununla ilgili beni donatsın. Bu benim kendi hayatımdan bir örnek. Ben böyle yapıyorum. Siz neler yapacaksınız bilmiyorum. Ki bir yere gittiğim zaman artık bu değil, özgür bir şekilde kazandığım kimliği insanlarla paylaşmak. Eski kimlik ben ismimle, soy ismimle, kimin kızıyım, nereden geldim diye artık yeni kimliğimle özgür bir şekilde Mesih'te yaşamak ve bu dünyada yaşamak ve bunu göstermek. Tabii ki zor olabilir ve her zaman zor ama yeni kimlikte yaşamak da zor ama Rabbin gücü bizde olduğu için biz bunu rahat ve özgür şekilde bunu gösterebiliriz. Bunu gösterebilirim bundan sonra. Ben artık yeni kimliğimle yaşıyorum ve bunu insanlar fark ettiği zaman ben değil, Rabbin işi ve Rabbin kendisi, Rabbin yüceliği bütün dünyada ve benim hayatımda ve sizlerin hayatında görünsün. Çünkü Rab bizi o kadar diyor sevdi ki, bu çok önemli bir kelime. O kadar beni sevdi ki, beni kimse sevmedi. Ya bizleri kimse sevmedi, bizlere kimse değer vermedi ama en önemli bizim için Rab bizi o kadar sevdi ki, bu kelimeyi ben çok seviyorum. O kadar sevdi ki, yani bir sayı yok. Yani birden yüze mi, yüzden bine mi? Hiçbir sayı yok. O kadar bizi sevdi ki kendi oğlunu bize verdi. Ve ona iman eden herkes sonsuz hayatı yaşayacak. Bunu göstermek çabasındayım. Artık sonsuz Rabbin bereketi, Rabbin sonsuzluğu benim hayatımda olacak. Siz bu ayetle ilgili çok düşünmem gerekiyor. Bu ayetle ilgili çok dua etmem gerekiyor. Eminim Rab yeni şeyler, farklı şeyler bu ayetle ilgili benim hayatımda bunu gösterecek ve bunlar Rabbin yüceliği için olacak. Sizlerin hayatında hangi ayetle ilgili gitmek istiyorsunuz fark etmez, bir adım sonra olsun. Rabbin bu ayeti bir güzel bir kıyafet gibi giyip tuz ve ışık olarak başka ülkelere, başka insanlara, başka ailelere gitmek istiyorsunuz. Bu Yolculuk içinde bunu bilelim. Bugün Yordon abi de söyledi. Rabbin dürüstlüğüyle yaşamak ve Rabbin dürüstlüğüyle devam etmek ve bu dürüstlük bizim hayatımızda olması. Yalnız değiliz. Bunu üçüncü kez tekrar ediyorum. Asla bu yolculuk içinde yalnız değiliz. Bazen korkabiliriz, ne yapabilirim, nasıl düşünebilirim. Ama bunu bilmemiz gerekiyor. Biz bu yolculuk içinde asla yalnız değiliz. Ve bu yolculuk boş bir yolculuk değil. Yani bir zaman geçireceğiz, bir bu hayatta 50 sene mi, 100 sene mi, 70 sene mi yaşayacağız değil. Ama Pavlus 2. Timoteus, Asal sen okuyabilir misin bu ayeti? 2. Timoteus 4. Bölüm 7 ve 8. ayetle ilgili bu yolculukla ilgili bahsediyor. Yani bizim hayatımızda boş yapacak bir yolculuk değil. Gerçek bir yolculuk bizim bu imanlı hayatımızda var. Asal okuyabilirsin.
Yüce mücadeleyi sürdürdüm, yarışı bitirdim, imanı korudum. Bundan böyle doğruluk tacı benim için hazır duruyor. Adil yargıç olan Rab o gün bu tacı bana, yalnız bana değil, onun gelişini özlemle beklemiş olanların hepsine verecektir.
Amin. Yüce mücadeleyi bitirdim. Farsça'da böyle söylüyor. İyi savaş. Yani bu kelimeyi söylüyor. İyi savaş. Yani yüce bir mücadele. Ama sonu olan bir mücadele. Sonu belirsiz değil. Sonu gerçek olan bir mücadele ve biz bu yolculuğumuz içinde neyi bekliyoruz ve ne kazanacağımızı bize bu ayetle gösteriyor. Güzel bir taç bizi bekliyor. Sadece bu Pavlus için olan değil, sadece Pavlus imanını koruyan, sona kadar Rab'de giden değil, bizler için de, bizler de imanımızı koruyan, sona kadar Rab'de giden, teslim olan, adanmış bir kişi olarak Rab'de yaşayan bir kişi için böyle güzel bir taç bizi bekliyor. Asla iman hayatımıza belirsiz bir şey yok. Her zaman Rabbim bizim için güzel hediyeler ve Rab bizim için güzel bereketler bizim için hazırlamış ve bu bereket içinde bizler her zaman güzel bir şekilde yaşayabiliriz. Özgür bir şekilde kardeşlerim bu yolculuk içinde yaşayabiliriz. Eski hayatımızda neler olan varsa, hayat başlarımıza böyle söyleyeyim, neler neler gelmiş, neler bitmiş varsa ama bu yeni hayatımızda, yeni olan yolculuğumuzda harika bir şekilde yaşayabiliriz. İlahide bugün söylediği zaman Kosi ablayla konuşuyordum. Baba senin sevgin. Yani düşünüyorum Rab biz senden önce nasıl yaşayabildik? Nasıl bu yolculukta devam edebildik? Nasıl bu senin yaptıklarını fark edebildik? Rab nasıl ya düşünüyorum, gerçekten ben anlayamıyorum. Rabsız nasıl yaşadım? Eminim sizler de bu şekildesiniz. Artık Yolculuğumuzda Rabbin bereketiyle, Rabbin sevgisiyle, Rabbin yüceliğiyle, Rabbin esenliğiyle ve Rabbin kutsal ruhuyla, bize verdiği ruhla özgür bir şekilde yaşayabiliriz ve bu özgürlüğü bütün insanlara da taşıyabiliriz ve bunu götürebiliriz. Çünkü herkesin gerçekten buna ihtiyacı var ve Rabbin sözü diri bir söz, sadece bizim için değil ve bu güzel yolculuk içinde sonuna kadar da gittiğimiz zaman ya sonuna kadar gittiğimizde Pavlus'un söylediği gibi güzel bir taç bizi bekliyor. Zorluk olabilir, her zaman var. Saldırı olabilir, her zaman bizlerin hayatında var. Yorgunluk olabilir, umutsuzluk olabilir. Ama bunu bilmemiz gerekiyor kardeşlerim. Olduğumuz yerde Rab bizi bereketlemek istiyor. Asla Rab'den bereket almak için bir şey beklemeyelim. Bir olayın düzelmesini beklemeyelim. Bir olayın hayatımıza bitmesini beklemeyelim. Olduğumuz yer neresiyse bizim hayatımızda. Şimdi benim hayatımda Türkiye'de yaşamak, burada olmak. Bu dönemde Rab beni bereketlemek istiyor. Daha önce başka bir şehirde, başka bir ülkede orada beni bereketledi. Bundan sonra benim yolculuğum Türkiye'de ne kadar sürecek bilmiyorum. Ama buna eminim, bunu biliyorum. Olduğum evde, olduğum işte, olduğum şehirde, olduğum ülkede Rab beni, ailemi ve bizleri bereketlemek istiyor ve bereketi bizim hayatımızda olmak istiyor. Rabbin düşüncesi bizim için iyilik. Bu yolculuk içinde yalnız değiliz ve Rab bizi bereketliyor. Size teşekkür ediyorum kardeşim ve sizi teşvik etmek istiyorum. Ki kutsal kitabı okuduğunuz zaman bunu görebiliyorsunuz. İsa Mesih de gittiği her yerde bereket oldu. İsa Mesih gittiği bir yerde ben bu şehri sevmiyorum, ben bu insanları sevmiyorum. Ona küfür söyleyen insanlar, onu rahatsız eden insanlar, onun sesini, sözünü dinlemeyen insanlar o mucizesini yaptı, kendi işlerini yaptı. Ben bu kişiyi seviyorum. Burada bir şey, bu şehirde bir şey yapacağım söylemedi. Ben bu kişiyi sevmiyorum. Burada bir şey yapacağımı söylemedi. Kutsal kitabı okuduğumuz zaman, yani İncil'lerden okuduğumuz zaman İsa ilk başlangıçtan gittiği yerde, olduğu yerde bereket oldu. Meryem'in rahimindeyken Elizabeth'in yanına gittiği zaman orada bile bereket oldu. Dünyaya geldiği zaman bütün insanlara bereket oldu. Gittiği yerlerde mucizeler yaptı. Petros'un kaynanasının evine gidip onu ateş içinde yanan kişiye bereket oldu. Elazar 4 gün mezarda olan kişiye bereket oldu. Her zaman İsa çarmıhta bize bereket oldu. İsa bütün hayatında olan yolculuklarda bereket oldu. Bizim örneğimiz İsa Mesih, bizim öğretmenimiz, bizim çobanımız o. Ondan öğrenelim. Ben bu kişiyi seviyorum, bunu sevmiyorum. Bu şehirde olmak daha güzel. Şehrimi değiştirdiğim zaman orada ben bereket olurum, orada hizmet ederim, orada Rabbin işleri paylaşırım diye.
İsa bizim örneğimiz. Olduğu yerde bereket oldu. Olduğu yolculuk içinde bereket oldu ve halen onun bereketini görüyoruz ve biz o bereket içinde yaşıyoruz. Ona adanmış olan kişilerin bereketi içinde yaşıyoruz. Onun müjdesini paylaşan, onun diri sözünü paylaşan ki biz de 2022'de onun sözünü, bu müjde içinde, bu bereket içinde, bu yolculuk içinde biz de yaşıyoruz. Umarım bizlerin hayatında da böyle olsun. Sonsuza dek bizim hayatımızda olan bu yolculuk, bu bereket bizim çocuklarımıza, ailelerimize, torunlarımıza, bizden kaç nesil sonra gelen insanların hayatında da bu yolculuk ve bu bereket.